Merhaba, tiroid ameliyatları ile ilgili bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Ameliyatı tabii ki biz yapmıyoruz. Cerrahi uzmanları, özellikle de endokrin cerrahlar yapıyor. Ama sonuçta biz endokrinologlar kişiyi ameliyata yönlendiren ve veya ameliyattan sonra takip eden hekimleriz ve bazen tiroid ameliyatları ile ilgili bazı sıkıntılar olabiliyor. Hastalarımız bazı şeyleri gözden kaçırabiliyorlar. O yüzden bazı açıklamalar yapmak istedim. Erken dönemdeki sorunları cerrahlar zaten büyük ölçüde yönetiyorlar ve çözüyorlar. Yara yerinin enfeksiyonu gibi, işte oraya e, vücudun serumunun birikmesi, seroma gibi bir sorun olabilir. Ya da e, ameliyat esnasındaki bir takım hadiselerle ilgili olarak ya da kişinin daha önceden olan bir takım sorunlarıyla ilgili olarak kalsiyum düşüklüğü oluşmuş olabilir. Biz kalsiyum düşüklüğü olmaması için ameliyattan önceki dönemde kişinin D vitamininin yeterli olup olmadığını bilmek ve eksikse yerine koymak istiyoruz. Çünkü D vitamini eksikliği olanlarda ameliyattan sonra erken dönemde kalsiyum düşüklüğü olma ihtimali artmakta. Buna dikkat etmeye çalışıyoruz. Başka bir problem şu olabiliyor. Ameliyattan sonraki patoloji raporu bazen gözden kaçabiliyor. Bu bazen hekimin gözden kaçırdığı bir şey oluyor ya da hasta ben işimi bitirdim nasıl olsa deyip bir hafta kadar sonra çıkacak olan o patoloji raporunu takip etmediği için ve sonucunu hekimiyle konuşmadığı için bir takım sıkıntılar yaşanabiliyor. Bazen de aslında orada küçük de olsa bir tiroid kanseri odağı görüldüğünde hekim bunu hastaya anlatmaya çalışırken biraz yumuşak ifadeler kullanabiliyor. O zaman hasta bunun hiçbir anlamının olmadığını zannedip takibe gelmeyebiliyor ki bu ciddi bir problem. Bazılarınız şimdi diyeceksiniz ki belki nasıl olur böyle bir şey, bir insan nasıl bunu bilmez? Unutmayalım ki hastalar hekimlerin kendilerine bir şeyi direkt söylemesinden çok hoşlanmıyorlar. Hatta bazen bu çok tatsız bir boyutlara gelebiliyor. Birçok kişi biz hekimlere yüzüme söyleyiverdi, böyle bir şey nasıl söylenir diyor. Ama işte söylemediğimiz zaman da, yumuşattığımız zaman da bir önemi yokmuş gibi davranışlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden gerçeklerle yüzme, yüzleşmemiz lazım. Tiroid kanseri zaten seyri son derece selim, sakin bir hastalık. Eğer o patoloji raporunda tesadüfi olarak ya da ameliyata bilerken, girerken bilerek bir sonuç çıktıysa, bir tiroid kanseri varsa hastanın bunu bilmesi ve gerekli tedaviyi düzgün bir şekilde yapması lazım.
Ameliyattan sonra uzun vadede oluşabilecek bazı e, problemler var. Bunlar iyi cerrahi altında, deneyimli cerrahlarla daha az oranda gördüğümüz sorunlar ama işler en iyi cerrahla da, en deneyimli cerrahla da bazen yolunda gitmeyebiliyor. Çünkü kişinin anatomik yapısı nedeniyle e, ses teliyle ilgili sorunlar çıkabiliyor ya da paratiroid bezleri zedelenebiliyor. Peki bunun sonucu ne? Eğer ses teliyle ilgili bir sorun oluştuysa o zaman ses kalitesinde değişiklikler olabiliyor. Veya bazen eğer bu büyük boyutta bir problemse nefes darlığı gelişebiliyor. İşte o zaman nefes terapisi, ses terapisi gibi bazı tedavilere ihtiyaç olabiliyor. Kulak burun boğaz uzmanları ve endokrin cerrahlar bu konuya oldukça hakimler. Hastayı gerekli yere yönlendirme konusunda oldukça deneyimliler. Gerektiğinde bu eğitimleri alması lazım hastalarımızın ve ameliyat gerekiyorsa tekrar ses teli ameliyatı gerekiyorsa bunun da yapılması lazım. Hipoparatiroidi geliştiyse işte o zaman o iş ağırlıklı olarak endokrinoloğun işi. Nedir hipoparatiroidi? Tiroid bezimizin üstünde ve altında küçücük paratiroid bezlerimiz var ve bunlar damarlanması son derece zayıf, son derece hassas organlar. Ameliyat esnasında kişinin paratiroid bezi tiroid bezinin içine gömülmüş yapıda olduğu için ya da yapısal olarak orada bir sıkıntı olduğu için zarar görebiliyor ve bu sefer ameliyattan sonra paratiroid hormon eksikliği gelişebiliyor. Bunun sonucu ne? D vitamininin aktif hale gelememesi ve kalsiyum yönetiminin olamaması. Yani kişinin kanda D vitamini seviyesi iyi olsa bile o D vitamini işini göremediği için kalsiyum bağırsaktan yeterince emilemiyor ve kan kalsiyum düzeyi düşük oluyor. Peki bunu nasıl anlıyoruz? Kramplar, kasılmalar, özellikle dudak çevresinde uyuşmalar, ellerde uyuşma gibi belirtileri oluyor ve kan seviyelerine baktığımızda kalsiyumu düşük buluyoruz. Bu konu bizim zaman zaman şöyle bir sorunla karşılaştığımız bir mevzu. Eğer hekim yeterince bilgi almamışsa, bunun ameliyat sonrası gelişen bir sorun olduğunu bilmiyorsa, hastaya sadece kalsiyum verildi, paratormon seviyesi de böyle çok da düşmediyse, alt sınırlar civarındaysa, aktif D vitamini vermeden hastalığın tedavi edilmeye çalışıldığı durumlar görüyoruz. Oysa bu hastaların biraz daha özellikli takibi gerekli, tercihen endokrinoloji tarafından izlenmeleri lazım. Çünkü bu tedavide aktif D vitamini diye ifade ettiğimiz daha farklı bir D vitamini tedavisine ve bunun yanı sıra kalsiyuma ihtiyaç var.
Aktif D vitamini vermeden yapılan kalsiyum tedavilerinin başarısı azalıyor. Bunu lütfen gözden kaçırmayın. Size D vitamini verilmeden ya da standart D vitamini verilerek kullanılan kalsiyuma rağmen kalsiyum yükselmeniz olmuyorsa, kalsiyumunuz normal seviyelere gelmiyorsa, kramplarınız devam ediyorsa mutlaka bir endokrinoloji uzmanına başvurmanızı tavsiye ederim. Tiroid ameliyatlarında yapılan şey bazen tiroid bezinin tamamen çıkarılması, bazen ise bir kısmının çıkarılması. Bir kısmın çıkarıldığı durumlarda bazen kalan doku yetiyor ama bazen de yetmeyebiliyor. Çünkü o dokunun da vasfı yeterince iyi olmayabiliyor. O zaman tiroid hormon eksikliği gelişiyor. Hatta bazen bakiye doku zaman içinde yetersizleşebiliyor. O yüzden de bizim hormon takibi yaparak bu kişilerde eksiklik geliştiyse tedavimizi yapmamız, eksik hormonu yerine koymamız gerekiyor. Yani başından beri tiroid bezi tamamen çıkarıldıysa ya da kalan doku yetmediyse biz hastamıza tiroid hormonu veriyoruz. Bu hormonun yetip yetmediğini anlamak için de önce ilk başladığımız dozdan bir buçuk iki ay kadar sonra bir takip kontrolü yapıyoruz. Yettiyse takip aralıklarını altı aya çıkarıyoruz. Yetmediyse ya da fazla geldiyse doz değiştirip yine iki ay sonra görüyoruz. Yani sonuçta ihtiyaç olan dozu belirleyene kadar bir buçuk iki ay aralıklarla izleyip dozu netleştirdiğimizde takibimizi altı aya çıkarıyoruz. Bu ne demek? Ameliyattan sonra tiroid hormonu eksikliği gelişen bir insanın hayat boyu bu ilacı almaya ihtiyacı var ve bu tedaviyi ihmal etmemesi gerekiyor. Tabii ki eğer bir tiroid kanseri nedeniyle ya da bir nodül var, tiroidin bir kısmını çıkarttırdık, kalan doku var. Böyle bir hastanın aralıklı görüntüleme ve diğer testleriyle de takibi gerekli. Yani ben ameliyat oldum, her şey bitti diye bir şey yok. Hekiminizin uygun gördüğü aralıklarla takibinizin devam etmesi lazım. Hepinize iyi günler dilerim.